Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 Mart 2021 Cuma saat 22.01. 6 Mart'taki yabancıların gece programı olan Tampa Bay Downs ABD yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olundu yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Tampa Bay Downs ABD yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase birinci koşu ile 21.16'da başlıyor. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1300 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise rakibi konumda çıkacak olan bir safkanı da aktaracağım. Dediğim gibi küçük kuponlar için alternatif tekim 7 numaralı Bahama Mischief diyorum. Bu safkan küçük kuponlarda tek olarak denenebilir. Geniş oynayacak yarışseverler ise rakibi konumda çıkacak olan 2 numaralı Lori'yi kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. 7'li plasenin başlangıç ayağında 7 numaralı safkan alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler 2 numaralı safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarış severlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 21.46'da başlıyor. Şartlı dişi 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayıp bu safkanı yıkabilecek konumunda olan iki safkanı da geniş kuponlarda siz yarış severlere sunacağım. Dediğim gibi küçük kuponlar için alternatif tekim 10 numaralı Nikona diyorum. Bu safkan küçük kuponlarda tek denenebilir. Gruptaki safkanlara göre geçmiş yarışında daha başarılı bir performansı var. Küçük kuponlar için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Bu safkanın tek denenebilir. Geniş oynayıp bu safkanı yıkmak isteyen yarışseverler için ise rakibi konumda çıkacak olan iki safkanı da aktaracağım. Önereceğim ikinci safkan 7 numaralı Pekanka diyorum. Daha sonra ikinci olarak, üçüncü olarak önereceğim safkan 3 numaralı Global Brand'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında 10 numaralı safkanın küçük kuponlar için alternatif tek, Geniş oynayacak yarışseverler 7 ve 3 numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise açık 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında yarışseverlere 3 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 3 numaralı Warstopper diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 5 numaralı Modernist diyorum. Tuttuğum son safkan ise 2 numaralı Last Gentleman'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağında bu önermiş olduğum safkanlar yeterli olacaktır. Altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin orta mesafe 1640 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 3. ayağında küçük kuponlar için 2 safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise sürpriz konumda çıkacak olan 3 safkanı daha aktaracağım. Önereceğim ilk safkan 8 numaralı Untrated diyorum. Daha sonra önereceğim ikinci safkan 2 numaralı Smanol Beach diyorum. Bu önermiş olduğum 8 ve 2 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra 3 safkan daha aktaracağım. Önereceğim 3. safkan 3 numaralı Dreaming of Grey diyorum. Daha sonra 4. olarak önereceğim safkan 4 numaralı Ostave diyorum. Tuttuğum son safkan ise 1 numaralı Son of Thunder'dan sürpriz bir performans gelebilir. Altılı ganyanın 3. ayağında bu önermiş olduğum safkanlar yeterli olacaktır. Altılı ganyanın 4. ayağına geçtiğimizde ise açık 3 yaşlı İngilizlerin orta mesafe 1600 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 4. ayağında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 1 numaralı Win From With Win diyorum. Bu safkan çıktığı gibi bitirebilir. Kaçak safkanlar arasından tek bu safkanı tercih ettim. Önereceğim diğer 3 safkan da sprinter safkan olacak. Önereceğim ikinci safkan 3 numaralı Crave Dragon diyorum. Daha sonra önereceğim 3. safkan 6 numaralı What Makes Samiran diyorum. Tuttuğum son safkan ise 9 numaralı Miramission'dan güzel bir performans seyredebiliriz. Altılı ganyanın 4. ayağında bu önermiş olduğum safkanlar yeterli olacaktır. Altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı 4 büyük İngilizlerin kısa mesafe 1300 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın tabela ayağında yarışseverlere 5 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 7 numaralı Mera Enkani diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 2 numaralı Ritmodi Cheunce diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 3 numaralı Fire Marshal Bill diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan 4 numaralı Last Promise diyorum. Tuttuğum son safkan ise 10 numaralı Speeding King'den sürpriz bir performans gelebilir. Altılı Ganyan'ın tabelayanda bu önermiş olduğum safkanlar yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise açık dişi 4 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 1800 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumda çıkacaktır bu safkan. 9 numaralı Queen Nekia'yı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında 9 numaralı Queen Nekia tek. Tampa Bay Downs ABD yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Küçük kupon altılı ganyan kupon bedeli 6 TL'dir. Geniş oynayacak yarışseverler için ise altılı ganyan kupon bedeli 45 TL'dir. Yarın için tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.